Öncelikle maç öncesi de ısınmada da oyuncularımız da biz de hem Volkan Konak'ı andık hem Ahmet Minguzzi kardeşimizi andık, rahmetle andık. Ve özellikle Trabzonsporlu gençlerin yakaladığı başarıdan dolayı da onları tekrar burada tebrik etmek istiyorum. Türkiye için bir örnek bir başarı gösterdiler. Evet, yarın da Anneler Günü. Bütün annelerin, başta annem olmak üzere bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. İnşallah ülkemiz için de bundan sonraki süreç hepimiz için de hem annelerimizin hem bizlerin istediği gibi, mutlu olduğu gibi bir süreç olsun. Bugün maça geldiğimizde rakibimizin özellikle bir rotasyona girebileceğini düşünüyorduk. Çünkü çarşamba günü çok önemli final maçı var. Bu final maçına da rakibimizin daha tam kadroyla çıkmasını bekliyorduk. Burada tabii ki en büyük risk sakatlık riskleri oluyor bu tür maçlar öncesi. Bir rotasyon bekliyorduk. Saha dizilişini daha değişken bekliyordum açıkçası. Yani hem dörtlü hem üçlüye dönen daha önceki maçlarda Fatih Hoca'nın denediği rotasyonlar var. Saha içi rotasyonlar, top rakipteyken savunmayı beşlediği, top kendindeyken dörtlü savunmayla oynadı. Ama bugün direkt olarak üçlü savunmayı kullandı. Burada özellikle bizi kilitlemeye çalıştılar. İlk yarıda bence bunu önemli bir şekilde başardılar. Zaman zaman çok fazla uzun toplar oynadık. Bu uzun topların dönüşünde ilk yarının sonlarında verdiğimiz pozisyonlar da oldu. İkinci yarı daha derli toplu başladık. Soyunma odası tabii ki iletişimimiz, maçı rakibe nasıl üstünlük kurabiliriz? Bunları da biraz paylaştık. Oyuncularımız kendi aralarında tabii ki hem konsantrasyonunu hem bu maçı kazanmak için neler yapabileceğini konuştu. İkinci yarı bence daha iyi bir Galatasaray vardı. Burada duran toplar etkili kullandık. Çok gole yaklaştık ve arkasından golü bulduk. Bence 1-0'da maçın kırılma anı oldu. Devamında 2-0'la bitirdik. İkinci yarı çok daha iyi oynadık. Çok daha fazla pozisyona girdik. Ama Trabzonspor takımını da gerçekten kutluyorum. Bugün onlar da iyi bir mücadele ortaya koydular. İnşallah çarşamba günü daha zevkli bir maç olur. Kupa finalinde tekrar oynayacağız. Dediğim gibi rakibimiz orada belki en iyi 11'iyle çıkacak. Bizi daha çok zor anlar yaşatmaya çalışacak. Çok da iyi futbolculara sahipler. Dediğim gibi inşallah daha güzel bir maç, daha güzel bir final olur. Tabii ki hedefimiz kupayı da kazanmak.
Evet, mikrofonu verebilirsiniz.
Vahit Dilçiçek, TVNet. Hocam, Trabzonspor'un bir rotasyon yaptığını belirttiniz. Siz ise neredeyse tam bir ideal 11 ile sahaya çıktınız. Bu bir risk miydi kupa maçı öncesi? Çünkü Galatasaray hedefi 2'de 2 yapabilmek.
<clears throat> Şöyle bizim tabii ki arada 4 gün var aslında, çok dinlenmek için çok uygun bir süre. Burada sadece sakatlıklardan korkabilirsiniz. Burada Trabzonspor'un içinde bizim kadar kadro genişliği olmadığı için biz burada biraz daha cesur olduk. Tabii ki ilk hedefimiz bizim şampiyon olmak. Burada şampiyonluk yolunda çok önemli bir maçtı. Bu maçı kazandıktan sonra bir sonraki maç için kadromuzu nasıl yapacağız? Biz de değişiklik yapacak mıyız bir sonraki maçta? Kimlerle oynayacağız? Buna karar vereceğiz ama dediğim gibi yani Trabzonspor'a göre avantajımız şu anda daha geniş bir kadroyla olmamız. Tam kadroyuz ilk defa. Yani bu sezonun büyük bölümünde biz de eksikler yaşamıştık ama şu anda tam kadro bir şekilde buradayız. Finalde de aynı şekilde olacağız.
Beyefendiye.
Mustafa Göksel, Yeni Şafak Spor. Hocam sezon başından bu yana şampiyonluk yolundaki rakibinizin hocasıyla çok fazla diyalog içinde olmamaya çalıştınız ama son karşılaşmada ligin sonucu başlamadan belliydi şeklinde bir ifade kullandı. Artık şampiyonluğunuza bir adım kalmış gibi gözüküyor. Bu konuyla ilgili bir açıklama yapmak ister misiniz?
Genel olarak buna çok girmek istemiyorum çünkü gerçekten şu an kime sorarsa sorun Türkiye'nin en başarılı takımı oyun olarak da bence kadro yapısı olarak da Galatasaray'ın olduğunu söyleyecek. Biz de zorlu dönemler geçirdik. Bizim tabii ki demin de söyledim, bizim de zaman zaman iyi oynamadığımız dönemler oldu ama özellikle rakibimize de karşı da hem puan olarak üstünlük kurduk hem maçlara baktığımızda çok rahat maçlar kazandık rakibimize karşı. O yüzden bence sahada da çok net bir üstünlük kurduk. Genel olarak baktığımızda da ligde de çok büyük bir üstünlük kurduk. Bu da puan durumundan çok açık bir şekilde belli.
Beyefendiye.
Hocam öncelikle tebrikler.
Teşekkür ederim.
İstanbul'daki Trabzonspor maçında maçtan bağımsız bir soru sormak istiyorum. Genel olarak sezon başından bu tarafa yaşanan olaylarla ilgili bir spor adamı olarak yorum yapıyordunuz. Hakemlerle ilgili herhangi bir temasınız ve yorumunuz olmadı. Bunun özel bir nedeni var mı? Trabzonspor maçlarına özel mi yoksa? Teşekkür ederim.
Hangi maçla ilgili?
Hakemlerin yönetim biçimiyle ilgili sürekli açıklamalar yapardınız ki bu ligin ilk başlangıcından itibaren geçen süreç içinde sizin açıklamalarınızda gündemler değişiyordu. Hakemler ile ilgili herhangi bir şey konuşmamaya dikkat mi ediyorsunuz yoksa Trabzonspor maçlarında özellikle bir hakem konularına girmek istemiyorsunuz? Bugünkü maçla ilgili de hakemi değerlendirirsiniz. Yardımcı olursanız teşekkür ederim.
Şöyle tabii ki yani herkes hakemle ilgili görüşlerini söylemekte özgür. Ben de bu şekilde özgürüm. Yani belli bir şeyi aşmadıktan sonra hepimiz bu konuda özgürüz. Siz de özgürsünüz. Ama bununla ilgili de kulüplerin bazen açıklamaları oluyor. Bizim bireysel oluyor. Doğru bulduğumuz, yanlış bulduğumuz şeyleri söylüyoruz. Bugün özelinde çok net bir hakem hatasını görmedim açıkçası. Belki kaçırdığımız bir şey de olabilir.
Daha sonra göreceğimiz, karşımıza çıkan maç içerisinde olacak bir şey de olabilir. Bir tek bir offside pozisyonu vardı ilk yarı. Orada da VAR'ın offside'ı belirlediği bir pozisyon vardı. Onun dışında hakemin böyle çok net bir şekilde oyun içerisinde doğrular veya yanlışlar yaptığı bir şey görmedim. O yüzden bir açıklama yapmadım hakemle ilgili. Yani dediğim gibi çok net bir şey ortaya çıkmadı.
Son soru Ferhat Bey.
Ferhat Kızıltaş hocam, tebrik ederim. Maçın sonunda Torreira'nın yanılmıyorsam bir sakatlığı oldu. Son durumu nedir? Bir de haftaya artık bir puan aldığınız takdirde şampiyonunuzu ilan edeceksiniz. Üçüncü sezonunuz. Daha önceki sezonlarda son haftalarda şampiyon olmuştunuz. Eğer haftaya bir puan alırsanız iki tane oynanmamış maçınız kalacak. Bu sezonun bu kadar kolay geçeceğini düşünüyor muydunuz? Diğer sezonlara nazaran.
Torreira'nın yani çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir ağrısı oldu ama soyunma odasında yani doktordan gelen maç sonrası raporda hiç kimsede önemli bir şey yok. Bir sonraki maçta oynayabilecek durumda. Bu sene tabii ki kazanırsak biraz daha erken oluyor ama bu yarış sürüyor. Yani bu hafta da buraya gelirken de aynı stresi yaşıyorduk. Önümüzdeki haftada aynı stresi yaşayacağız. 3 maç kalsa da tabii ki bu maçları oynamadan kazanamıyorsunuz. O yüzden aynı konsantrasyon, aynı ciddiyetle oynamamız gerekiyor. İnşallah haftaya kazanırsak da çok daha erken bir galibiyet ve şampiyonluk bizi bekliyor. Yani bu hafta da dünkü Fenerbahçe maçının sonucuna göre bugün burada da bunu yaşayabilirdik. Daha da erken olabilirdi. Ama iki takım şu anda yarışıyor. Ben dediğim gibi biz kendi maçlarımıza odaklanıp önümüzdeki haftada en az bir puan tabii ki kazanmak için oynayacağız. Şampiyonluk için bize yetiyor. Tekrar taraftarımızla birlikte çok önemli bir şampiyonluk kutlayacağız. İnşallah daha nicelerine diyelim. Yani üst üste 3. şampiyonluk olursa hedefimiz tabii ki bir sonraki senede aynı şampiyonluk kazanmak. Burada diğer takımlar da aynı şekilde kazanmak isteyecek. Ama inşallah biz dördüncüyü de bir sonraki seferde kazanmış takım olarak Galatasaray tarihinde bu var. İnşallah bunu tekrar yenileriz.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.